Efendi, sen sarayın gizli meskenlerinde ne arıyordun?
Yolumu kaybettim.
Biz şimdi sana yolunu göstereceğiz. Ahmet Celalettin Paşa. Bu adamın derhal zindana atın. Bizzat sorgusunu ben yapacağım.
Emredersiniz Hakan. Yürü. Yürü!
İnşallah bu genç sizin adamınız değildir.
Hayır, hayır, yok tabii ki değil hünkârım.
Çıkabilirsiniz.
Haritayı aldım sakladım. Kurtar beni, haritayı al.
Asker!
Hünkârım, Ahmet Paşa, Ahmet Nuri Efendi'yi tanımadı ve tertibimizi de bilmediği için yakalamış olmalı.
Kötü oldu paşa.
Biz istemedikçe bu saraydan hiçbir yere gidemezsin. Efendi, yürü. Yürü!
Bir an bana ihanet eden paşalar gibi. Evlatlarım da ihanet etse ne olurdu diye düşündüm.
Hünkârım, ne diğer evlatlarınız ne Ahmet Nuri bile isteye ne size karşı ne devletimize karşı bir iş içinde bulunmazlar hünkârım.